Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün makarnanın yanına yakışacak bir tavuk sote yapacağız. Önce döküm tavaya yağı, zeytinyağını koyuyoruz. Güzelce kızmasını bekliyoruz. Tavukları en az 2-3 saat öncesinde marine etmek lazım. Biz bir gece öncesinden marine ettik. Tavuk marinesi için istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Biz kullandığımız baharatları videonun üzerine yazdık. Tekrar güzelce karıştırarak kızgın yağımıza dökeceğiz tavukları. Sürekli karıştırarak pişirmek gerekiyor. Kendi haline bırakmadan devamlı karıştıralım. Biz makarna yanı servis edeceğiz. Siz isterseniz pilavla da servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.